Şşş. Şşş. Hmm. Ee, bu ses ne böyle ya? Ee, sabah köründe. Ne olmuş lan eve? Allah, sarmaşık basmış. Örümcek ağ kurmuş. Nerede uyandım lan ben? <gasps> Ben evde değilim. Burası neresi? Madenci evinde mi kaldım ben yine? Allah'ım bu ne ya? Oha bu ne böyle? Arkadaşlar şuna bakın. Portal var burada. Sakar nerede? Bayan doktor. Şu evin üstündeler mi yoksa bakayım bir. Allah Allah, burada da yoklar. Arkadaşlar neyse, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hepinize günaydın. Vallahi çok kötü uykum var ya. Sırtım da ağrıyor. Neyse gideyim de bir kahvaltı yapayım. Bu portal ne acaba ya?
Aha!
<gasps> Lan ne işin var lan senin burada?
Burası da neresi? Aha! Abi sen misin?
Burası neresi mi? Tanıyamadı beni galiba arkadaşlar. Lan fakir.
Aha!
Ana portaldan geldi bu.
Bu ne böyle, ne kadar kaslı olmuşsun sen?
Tabii ki kaslı olacağım fakir. Görmüyor musun kaslarımı? Senin böyle kasların yok değil mi? Sen niye geldin lan? Şu portalı kapatayım bir. Aha, kaçamazsın artık.
Hey!
<laughs> Ne yapıyordun? Dünyalar arası boyutta geziyordun değil mi yine? <laughs>
Maceraya çıktım, dayak yedim geldim.
Arkadaşlar dayak gibi yalan söylüyor. Param bitti değil mi yine?
Yoo, dayak yedim.
Sus sus Allah'ın fakir, yürü git, seni gözüm görmesin burada. Sakar koş, fakir gelmiş, dövelim şunu gel. <laughs> Ağlayışa bakın arkadaşlar. Oha lan, fakir gelmiş köye. Arkadaşlar fakiri bulduk görmüş olduğunuz gibi. Nasıl geldi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bence dünyalar arası geziyordu, yakalandı. Ben diyordum fakir eninde sonunda gelecek diye. Şu goleme bakalım bir. Ana golem bey. Arkadaşlar golemin gözlere bakın. <laughs> Gözleri dönmüş. Neyse fakir nerede? Lan fakir. Allah, fakir gelmiş. Fakir.
Efendim?
Hoş geldin. Neredeydin sen?
Geziyorum dünyaları.
Anam oradaki ağaç hareket mi etti? Lan bunu da mı sen getirdin arkanda?
Hı? Yo, ben bir şey yapmadım.
Oha.
Aslında ben buraya bir de ne için geldim biliyor musun?
Ne için geldin fakir? Paran için geldin tabii ki. Ne için geleceksin?
Hayır ya, ne parası ya, ben fakirim, her zaman aç kalabilirim de. Burada gizli bir geçit varmış, haberini aldım.
Gizli geçit mi? La bu köyde ne olabilir gizli geçit ya?
Hı hı.
Şuraya baksana fakir. Bildiğin köy bura, köy köy.
Hayır harbiden var ya, biliyorum biliyorum.
Ben gideceğim Sakar'a söyleyeceğim. Olmuyor böyle ya. Sen nereden çıktın birden ortaya böyle? Benim bütün kafamı karıştırıyorsun ha.
Ee, ben bilmiyorum, bu, bu gizli geçidi buldum, seni de gördüm, artık ayrılmıyorum, yanındayım.
Ben gideyim biraz tarla toplayayım arkadaşlar. Vallahi bu fakirle uğraşılmaz. Yürü git peşimden ya, yemek yiyeceğim ben.
Değil mi? Ben iyiyim mi?
Git tabii ki. Yıllar sonra gelmiş diyor ki yok işte ben buraya gizli geçit bulmaya geldim. Bana ne? Şunları toplayayım şöyle.
Diyorum ben.
Git ya, Allah Allah. İçin düşerse gelirsin. <laughs> Arkadaşlar ağlayışa bakın şimdi ya. Allah'ım yarabbim. Şu kapıyı açalım. Allah, evi var ya leş olmuş, leş ev. Ben nasıl bir yerde kalmışım dün gece, şuna bakın. Ulan Sakar, bunu da kıramıyorum ki. Neyse şunu da kırayım. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar Sakar bebeği arayacağım şimdi, İnşallah açar ya. Şimdi numarayı tuşlayalım. Tamam, aha çalıyor.
Allah Allah, açmıyor telefonu ya. Hala çalmaya devam ediyor. Yok, kapattı. Arkadaşlar Sakar bebek yok ya. Lan fakir. Nereye gitti bu çocuk? Nerede bu çocuk fakir?
Buradayım.
Heh, neredeymiş o gizli geçit?
Şu arkamda olması lazım koordinatlarıma göre.
Arkanda mı?
Bak önünde bir yer var.
Ana. Aa, bizim golem orada. <laughs> Arkadaşlar şaşı golem orada. <gasps> Patatesler de büyümüş. Bunlardan biraz toplayayım. Arkadaşlar.
Evet bak işte burada burada buldum buldum buldum.
Oha, o ne lan öyle? Sakar'ın fotoğrafı. Arkadaşlar yemin ederim Sakar bu. Lan.
Ay.
Sakar öldü mü yoksa?
Ha?
Bu ne böyle mezar gibi? Allah. Lan bu ne böyle? Allah'ım.
Bilmiyorum ki. Aha!
Oha, fakir nereye gidiyorsun?
Ne oluyor?
Fakir.
Bilmiyorum.
Allah. Dur dur geliyorum.
Gidiyorum. Gel buraya.
Allah.
Aha!
Lan gizli geçitmiş burası.
Oh! Burada bir gizli geçit var. Bak dedim sana dedim sana yalan söylemiyorum. Ben dedim sana.
E ne bileyim ben fakir. Genelde param bittiği için geliyorsun. Burası neresi böyle?
Aha!
<gasps> Altın var, bir sürü elmas var. Şans bloklarına bakın arkadaşlar, zengin olduk. Şunu alayım arkadaşlar. Bu kalsın bende. Bakın ödüle benziyor. <laughs> Lan.
Bak ödül aldım.
Sen nereden aldın ya? Bir tane vardı.
Yo, bir tane daha vardı burada.
Ya fakir takip etme beni, git artık buradan ya. Arkadaşlar bu gizli geçidi fakire bırakamam. Aa vallahi gidiyor. Hemen şöyle kapıları açalım.
Hı.
Burada bir kapı var. <gasps> Burası ne la böyle? Trambolin mi? Oha, buradan buraya mı zıplayacağım? Nasıl yapacağım ben bunu? Fakir.
Hı.
Arkadaşlar fakir. Aha burada. Gel gel koş, parkur var.
E git dedim bana az önce dalga mı geçiyorsun?
Tabii ki dalga geçiyorum. <laughs>
He, parkur mu var? Çık bakayım, parkur prosu geri geldi. Hop! Dur koşuyorum. Allah Allah Allah. Ne haber?
Oha, tekte çıktı. Arkadaşlar atlamam gerekiyor artık. Fakir bile atladı ya. Bekle lan fakir. Geliyorum.
Hadi gel bakayım.
Allah. Woohoo!
Aha geldi.
Yes be, yes be, işte böyle pro doktor.
Ben buraya atlayacağım. Hop atladım.
Sonunda ya, çekil ya.
Tamam. Hop tamam.
Hoppa. Tamam buradan böyle. Hoppa. Buradan da böyle.
Hop. Aha burada bir şey var. Şifre var. Şifre var.
Şifre mi var? Ne yazıyor fakir?
He. Sadece kırk yazıyor.
kırk mı yazıyor? Tamam arkadaşlar, ben geri dönüyorum.
Ben de geliyorum.
Hoppa. Hiç kendimi riske atamam. Buradan nasıl çıkacağız ya?
Hop.
Oha.
Trambolinden geri merdivene zıpla.
Trambolinden merdivene. Zıpladım. Yes yes yes. İşte bu be.
Hop ben de geldim.
<laughs> Arkadaşlar çıkmayı başardım.
Ah.
Ver bakalım şu kağıdı bana. kırk yazıyor. Bu bir şifre olabilir.
Aha burada bir şifre var. Dur bakayım. Ee, kırk. Olmadı.
Olmadı çünkü bir kapı daha var. Galiba buradan da.
He?
Ana, orada sandık var. Ama etrafta hep lav var. Bunlar ne la?
Görünmez blok var acaba? Oh ne oldu?
Hii.
Oo.
Fakir geç, tuşlara bas.
Aa burada da var. Tamam.
Tuşlara bas, tuşlara bas.
Hop hop bastım.
Bir de bu taraftakilere bas.
Oldu mu? Basayım. Hop hop hop.
Aha tamamdır. Hop hop. Şuradan şöyle.
Hadi yapabilirsin.
Tamamdır. Çok kolay. Sandığa bakalım.
Ne o?
Tamam. Yo, bir şey çıkmadı ya. Allah Allah Allah.
Nasıl çıkmadı ya?
Hop, altın elma var mı? Allah, yandım.
Ee, dur dur bulayım bakayım burada var mı? Ee, şuradan yiyebiliyorsan var burada. Tamam şuradan ye.
Tamam tamam, dur dur, gerek yok. Oradaki elmalar altın değil ya. Bunlar armut armut fakir.
Ha,
Şunları da kırayım bakalım. <gasps> Oha!
Oo.
Şanslıyım bugün. Zengin oldun ha fakir.
Hey, aa, ne?
Aha, altın elma.
Aa, altın elma.
Yes yes yes, işte bu be, hemen yiyelim. Oh, al sen de bir tane.
E ne çıktı ki oradan?
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Nom, nom, nom.
Hii, doğru, şifreymiş bu. Allah, bura nere böyle?
Oo.
Allah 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 Allah.
Ben de geleyim.
Aa, geçtim vallahi. Oha oha, fakir yardım et. Altın elmayı yemem lazım. Hop, öldüreceğim hepsini. Gelin bakayım buraya.
Aa, T N T patladı. Tamam, bir şey olmadı.
Fakir kılıç var burada.
Tamam, bende Lucky kılıç var.
Fakir kılıç var burada, koş. Tamam, bende de var, bende balta var. Gelin lan buraya. Sakar bunlar arkadaşlar. Şunların tipine bakın.
Hop gel buraya.
Bunu da öldüreyim. Hop. Ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Acaba Sakar'ın gerçekten mezarı falan mı var arkadaşlar? Dur ben kılıçla saldıracağım, olmuyor böyle. Allah Allah Allah.
Öl öl öl. Kaçın kaçın.
Ölsenize lan. Ölmüyorlar arkadaşlar.
Oo, bunların kaç canı var ya?
Bilmiyorum, bir altın elma daha yiyeceğim arkadaşlar. Tamam fakir, çekil oradan. Çekil oradan. Gelin bakayım buraya şimdi.
Tamam tamam.
Teker teker öleceğiz arkadaşlar.
Ay sıkıştırdılar sıkıştırdılar sıkıştırdılar. Yardım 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 yardım.
Tamam, geliyorum geliyorum geliyorum. Aha bu da öldü. Kaç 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 kaç.
Kaçın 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 kaç kaç kaç.
Gelin bakayım buraya. Kafanızı gözünüzü kırarım yemin ederim. Gel lan buraya. Sen de gel buraya.
Hadi gel.
Hadi. Vuracağım, az kaldı. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Hop. Tamam, bu da öldü.
Bu da öldü. Yes.
Hepsini öldürdük.
Ah, arkadaşlar ne kadar zormuş ya. Sakar'ın ruhu falan var acaba? Şunlara bak.
Diyorum ki anlamadım. Oo, lapis kılıcı var bende.
Bende de ruby var. Aha burada elmas var. Onu da alacağım.
Hop. Şunu da ben alayım.
Allah. Onu da ben aldım. <laughs> Arkadaşlar Wither iskeletinin kılıcı. Şuna bakın. Bir tane vursam mı fakire?
Hey, hayır.
Bir parkur daha var. Allah. Bu ne lan böyle?
Oo.
Oha şuraya bak fakir. Şuradan şöyle hop.
Bayağı güzel gözüküyor burası.
Aha buradan tramboline atlayacağız.
Ben yapayım.
Hoppa. Yuppi.
Hoppa.
Ben atlayamadım ya. Allah Allah, ne yapacağız şimdi?
Ha?
Buradan böyle zıplarım ki. Hop hop tamam.
Evet, öyle zıplayabilirsin.
<laughs> Tabii ki zıplayacağım. Arkadaşlar inşallah yetişirim. Hadi biraz da.
Bir daha. Bir tane daha.
Biraz da.
Bir tane daha. Ve gel.
Yo zıplamıyor. Bu kadar kalıyor.
Gelirsin, gelirsin, gelirsin. Tabii ki var, gelirsin.
Gelemem gelemem gelemem.
Güven kendine, güven kendine.
Geliyorum. Demek ki olmuyormuş arkadaşlar. Ben burada kaldım.
E şey yap. Oradan bir tane trambolin kır, altına koy tam.
Dur dur.
Öyle zıpla.
Şunları kıralım arkadaşlar. Şöyle yapacağız.
Bir tane altına koy.
Altıma değil ya. Daha güzelini biliyorum bak.
Hayır, buraya buraya, benim altıma, benim altıma.
Şunu bir kırayım. Şunu bir kırabilsem. Allah, trambolin beni bırakmıyor. Tamam şuraya bir tane. Hop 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 hop.
Tamam, o da olur.
Buradan buraya. Allah, onu da zıplayamadım. <laughs> Hadi hop hop.
<laughs>
Bu sefer tamam. Şimdi de buradan buraya.
Tamam, şimdi oradan gel. Bir tane daha koy, aynen.
Hop.
<laughs>
Bu iş olmayacak gibi ya. Bu ne böyle? Hadi hadi. Bir, iki, üç. Hop.
Tamam.
Aha tamam.
Tamam şimdi gel buraya.
Ne kadar zormuş trambolin ya.
Hop. Hop. Hop gel.
Geldim. Aç bakayım kapıyı.
Aha açtım.
Neresi burası?
Para.
Hii, zengin olduk.
Almayacağım ben.
Ana birisi gelmiş denemiş arkadaşlar. Ölmüş galiba.
Hı? Buradaki ölü doktorsa sen kimsin? Bir dakika. Eller yukarı donlar aşağı. Eller yukarı donlar aşağı. Çabuk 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 çabuk.
Fakir, fakir bir saniye, o ben değilim. Vallahi o ben değilim.
Nasıl değilsin ya? Aa sensin işte. Kaslı olmadan anlamıştım.
Nasıl ya? Bu ben değilim.
Eski halin kassızdı.
Aa, aa canlandı. Aa, ne oluyor lan?
Canlandı.
Allah, bu ben değilim. Vallahi bu ben değilim. Arkadaşlar öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu.
Hop.
Kafasına vur, kafasına vur. Arkadaşlar bu ben değilim. Geber lan sahte doktor. Ölsene, ölmüyor, ölmüyor.
Evet sen değilsin. Sen bana hiçbir zaman vurmazsın böyle. Sert vurdu. Canım acıdı ya.
Anam. Kitap çıktı içinden. Dur dur, kitap çıktı içinden.
Aha.
Ne yazıyor kitapta? Bir saniye okuyayım şunu.
Ne yazıyor?
Bittiğini mi zannediyorsun? Ha ha ha, bu sadece başlangıç. Hemen eve geri dönün. Casper doktor. Bu ne lan böyle?
Hii!
Hii.
Tuvalet doktor mu? Allah! Bittiğini mi zannediyorsun derken ne demeye çalıştı acaba?
Bilmiyorum. Burada bir yerde çıkış olması lazım.
Gizli geçit mi var?
Çıkmamız lazım buradan fakir.
Olabilir. Bakalım. Aa, aa, aa.
Aha gizli geçit. Vallahi biliyordum.
Gizli geçit.
Aa, burada zırhlar falan var.
Oo, bakayım bir. Hop hop. Nasıl yakıştı mı?
Bir dakika bir dakika. Yakıştı da. Sandıkta ne var biliyor musun?
Oo, patatesle elmas var. Sakar en çok patatesi sever.
O zaman burayı Sakar hazırladı. Ulan Keltoş şu an bizi kameradan izliyor.
Ay Sakar var.
Sakar, eğer bu videoyu izliyorsan kafanı kıracağım oğlum senin. Bittin lan sen. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ben geldim.
Fakir gelmiş. Fakiri öldüreceğim birazdan. Sen var ya sen.
Hey.
Sen niye gittin lan evden? Gel buraya gel. Kaçma, gel buraya.
Canım acıdı, canım acıdı. Dur dur ölüyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, iki tane video çıktı ekranda, onlara tıklayarak diğer videoları izleyebilirsiniz.
Sinirlendim ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. bir milyon olacağız. Hadi bakayım fakir.
Heh.
bir milyonda ne yapıyorduk?
Hiçbir şey.
Senin gerçek yüzünü göstereceğim. Arkadaşlar abone olun.